AREN TV'den hepinize merhabalar. Şimdiye kadar yayın politikamız bir haberle ve çok kısa videolarlaydı değerli dostlar. Yine videoyu çok uzatmadan ama yayın politikamızda şöyle bir değişikliğe gittim. Gündeme ilişkin en önemli haberleri sizler için derleyeceğim. Tek videoda bazen 2, bazen 3, bazen 4 haberle karşınızda olacağım. Bugün 4 haberi sizlerle paylaşacağım değerli dostlar. Günün önemli haberleri. Özellikle çözüm sürecindeki Kürt tarafının kaygılarına ilişkin Sırrı Süreyya Önder'den dikkat çeken bir açıklama var. Bu açıklamanın ayrıntılarına bakacağız. Diyarbakır'da DEM Partili Belediye Başkanı tahliye edildi. Bunun ayrıntılarına bakacağız. Diğer dikkat çeken bir gelişme de DEM Parti milletvekili çıktığı canlı yayında Öcalan'ın DEM Parti'yi uyardığı, benim dışarı çıkmamla çok ilgilenmeyin, bu önemli değil dediği aktarıldı. Bu haberin ayrıntılarını sizlere aktaracağım. Son olarak da Kürdistan Bölgesi'nin Başkanı Mesut Barzani'den dikkat çeken bir Rojava hamlesi var. Özel temsilcisini Rojava'ya gönderdi. Mazlum Kobani ile görüştü ve birçok görüşme yapacağı açıklandı. O görüşmenin detaylarına da hep beraber bakacağız. Şimdi sıradaki haberle başlayalım. Peş peşe haberlerimizi sizlerle paylaşacağım değerli dostlar. DEM Parti Meclis Grup Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder yeni çözüm sürecine ilişkin dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Mezopotamya Ajansı'ndan Mehmet Aslan'a röportaj veren Sırrı Süreyya Önder Öcalan'ın tutumunun net olduğunu ve Kürtlerin özgürlüğü kadar güvenliğini de öncelediğini söyledi. Geleceğe dair bizim bilip de kendimize sakladığımız bir şey yok diyen Sırrı Süreyya Önder bu belirsizlik normal mı sorusuna şöyle yanıt verdi. Belirsizlik halinin normal olduğunu söylemiyorum. Ama bu belirsizlik sürecinin samimi olup olmadığıyla ilgili değil. Konjektörle ilgili sadece bizler değil, devleti yönetenler de geleceğin belirsizliğini bertaraf etmek üzere çeşitli hamleler yapıyor. Normal olduğunu söylemiyorum ama bu belirsizlik sürecin samimi olup olmadığıyla ilgili değil, konjektörle ilgili. Yani sadece bizler değil, devleti yönetenler de Orta Doğu'daki aktörler de aslında geleceğin belirsizliğini bertaraf etmek üzere çeşitli hamleler yapıyor. Bizim dahil olduğumuz bu süreçte belirsizliği bertaraf edecek zemine ulaşma çabalarının sadece bir tanesi diyen Sırrı Süreyya Önder'in bence hala bu konuda net bir karara varılmadığı için Türkiye'de süreç net değil sözleri dikkat çekiyor. Evet değerli dostlar, son olarak Sırrı Süreyya Önder Öcalan'ın demokratik konfederalizm teorisi hatırlatması yapan Önder, çözüm sürecine ilişkin devlette iki farklı yaklaşımın olduğunu şöyle anlattı. Öcalan, Kürdistan'ı olmadığı için değil, Kürtlerin özgürlüğü kadar güvenliğini de öncelediği için böyle bir teori geliştirdi. Şimdi bu teorinin hayata geçirilmesinin tam zamanı olduğunu savunan Öcalan'a devletin iki farklı eğiliminden iki farklı yaklaşım söz konusu. Dolayısıyla Öcalan da Kürt hareketi de barış konusunda net. Devlet de belli bir niteliğe kavuştuğunda, netliğe kavuştuğunda esas süreç o zaman başlamış olacak. Bu sürece şimdilik çözüm süreci denmiyor olabilir. Ama barış çözümün önemli ve ilk adımlarından biri olarak değerlendirilmelidir diyor. DEM Parti'nin İmralı heyetinin başkanlığını yürüten Sırrı Süreyya Önder değerli dostlar. Evet değerli dostlar, Sırrı Süreyya Önder devletin daha netleşmediği ve bu konuda karar alacağını ifade ediyor. Bunun da beklendiğini aslında söylüyor. Şimdi değerli dostlar, özellikle kaygılar ve süreçle beraber kayyum atamaları devam ederken Kürtlerde, DEM Partilerde gerçekten kaygı içinde ve endişe içinde bu sürecin nereye evrileceği merak konusu. Bakalım nereye evrilecek hep beraber göreceğiz. Şimdi sıradaki haberimiz DEM Parti Diyarbakır Belediye Başkanı tahliye oldu. Ankara merkezli soruşturmada geçtiğimiz yıl Kasım ayında tutuklanan Kayapınar Belediye Eş Başkanı Cengiz Dündar tahliye edildi. Diyarbakır Kayapınar İlçesi Belediye Basın Biriminden alınan bilgiye göre Kayapınar Belediyesi Eş Başkanı Cengiz Dündar tutuklu bulunduğu Sincan cezaevinden tahliye edildi. Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi DEM Parti Eş Genel Başkan Yardımcısı Sevtap Akdağ ve Kayapınar Belediye Eş Başkanı Cengiz Dündar'ın da aralarında bulunduğu 9 kişi 30 Kasım 2024'te tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. Yapılan itirazlar üzerine Cengiz Dündar tahliye edildiği bildirildi değerli dostlar. Evet değerli dostlar, şimdi bununla beraber sıradaki haberimiz de Öcalan'ın DEM Parti uyardığı haberi değerli dostlar. DEM Parti Diyarbakır Milletvekili Mehmet Kamaç, Abdullah Öcalan'ın İmralı heyetine dışarıya çıkmamla meşgul olmayın uyarısında bulunduğu çıkışım önemli değil dediği bildirildi. DEM Parti heyeti İmralı'da Abdullah Öcalan ile görüşmesinin ardından birçok siyasi parti ile görüşmeler gerçekleşti.
Pervin Buldan, Ahmet Türk ve Sırrı Süreyya Önder'den oluşan heyet son olarak HDP'nin eski eş genel başkanları Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'la görüştü. Heyetin görüşmelerine ilişkin kapsamlı bir açıklama yapması bekleniyor. DEM Parti Diyarbakır Milletvekili Mehmet Kamaç da Rûdaw'a verdiği bilgide bugün açıklama yapılabilir dedi. Heyetin İmralı'ya gitmesinin ardından Öcalan'ın ev hapsine alınacağı iddiası da yeniden gündem oldu. Mehmet Kamaç bu konuyla ilgili Sayın Öcalan heyete dışarıya çıkışımla meşgul olmayın, çıkışım önemli değil demiş açıklamasında bulundu. DEM Parti Milletvekili Kamaç PKK'nın silah bırakması konusunda ise net bir yol haritası olmadan ve Sayın Öcalan devletin tavrını açıkça görmeden silah bırakma çağrısı yapmaz. Sayın Öcalan'ın elinde bir yol haritası var. Onun ve DEM Parti'nin rolü farklı diye konuştu. Milletvekili Kamaç son olarak şunları dile getirmiş. Sorun savaşla çözülmez. Demokratik bir çözüme ihtiyaç var. Şu an çalışmalar iyi gidiyor. Olumlu bir yaklaşım var. CHP bir komisyon kurulmasını ve her şeyin net olmasını istiyor. Siyasi partilerle görüşmelerimiz olumlu geçti. Kamaç'ın verdiği bilgilere göre Öcalan'ın mesajını Kandil'e iletmek için henüz bir heyet oluşturulmadı ancak bunun için de bir yol bulunabilir diyor. Evet değerli dostlar ve son haberimize geçelim. Barzani'den bir Rojava hamlesi var. Barzani'nin özel temsilcisi Rojava'ya gitti ve Mazlum Kobani ile görüştü bugün. Mazlum Kobani Mesut Barzani'nin temsilcisini kabul etti. KDP Başkanı Mesut Barzani'nin temsilcisi Doktor Hamit Derbendi bugün Rojava'ya geçip Rojava Kürdistan'ına geçti ve Demokratik Suriye Güçleri DSG Genel Komutanı Mazlum Kobani ile görüştü. Elde edilen bilgilere göre Derbendi basına kapalı gerçekleşen görüşmede Mesut Barzani'nin mesajını iletti. Mesajda Suriye'de yaşanan zorluklara karşı Kürtlerin birliğinin önemine dikkat çektiği bildirildi. DSG Genel Komutanı Mazlum Kobani ise Kürtlerin kazanımlarının korunmasının önemine ve bölgede huzurun sağlanması üzerinde durdu. Ayrıca bu dönemde tüm Kürt partileri arasında ortak tutum alması gerektiğini bildirildi. Evet değerli dostlar, bu ziyaret sonrası Barzani tarafından yapılan açıklamada Mazlum Kobani ile görüşmeden sonra ENKS ile de görüşecek ve Rojava'da Kürt Birliği'nin oluşması için çalışmalara Barzani'de destek vereceği açıklandı. Evet değerli dostlar, haberlerimiz bu şekildeydi. Dediğim gibi yeni konseptimiz böyle olacak. Günün önemli gelişmelerini sizler için derleyeceğim.
Ve böyle kısa bir şekilde sizlere aktaracağım. Bu konuyla ilgili siz de fikirlerinizi yoruma yazarsanız sevinirim. Eski haliyle miydi yoksa böyle 3-4 haber verip en azından Türkiye'deki ve dünyadaki gündemden daha fazla bilgi sahibi olmak daha mı iyi? Bunu belirtirseniz sevinirim diyorum. Geldik bir video haberimizin daha sonuna. Videolarımızın öne çıkması için kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın diyorum. Bir daha görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.